Sen yürürsün, rüzgar yürür, dallar eğilir, yapraklar secde eder yürüyüşüne. Sular kabarıp dalgalanır, köpüklü başlarıyla selamlar seni. Ne tanrılar kalır önünde, ne beyler ne krallar. Seninle yazılır en büyük destan, en güzel tarih seninle başlar. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Bir sevinç boylanır dünyada. Çocuklar korkusuz büyür, kan boğulur susar. Dokunup geçtiğin her kuraklık yemyeşil bir vadiye dönüşür. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Bizi bu deprem günlerinde inan ki bir şiirsiz yaşamak, bir de sensiz savaşmak öldürür.
Kızıldere katliamının üzerinden tam kırk sekiz yıl geçti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Mahir Çayan ve yoldaşları, T H Kolu siper yoldaşları Ömer Ayna ve Cani Alptekin'le birlikte Denizlerin idamını engellemek için bir eyleme giriştiler. Ancak faşizmin işbirlikçileri ve faşist devlet tarafından kurşunlanarak katledildiler. Denizlerin, Mahirlerin, T H Kolu yoldaşların devrim idealleri bugün hala güncelliğini koruyor. Tüm dünyada kapitalizm çökerken, korona illetiyle insanlık artık bir yok oluş noktasına gelmişken, kapitalizmin krizleri, işçileri, emekçileri, gençleri, kadınları yıkıma sürüklemişken, bizler devrimin hala güncel, sosyalizmin güçlü olduğunu biliyoruz. Çünkü Denizler ta elli yıl öncesinden yetmiş bir silahlı çıkışıyla birlikte, Mahirlerle birlikte birleşik bir devrimin siper yoldaşlığıyla birlikte olacağını hayal ediyorlardı. Bu ideal için hayatlarını verdiler, öldüler. Ama onlar yarattıkları değerlerle bugün hala aramızdalar. Bugün kapitalizme, emperyalizme ve faşizme karşı birleşik devrim mücadelesini büyütmek için Kızıldere ruhunu kuşanmak, her yerde mücadele büyütmek lazım. Yaşasın siper yoldaşlığı, yaşasın Kızıldere'de yaratılan devrimci değerler.
Öncelikle teslim alınamamış bir devrimci kararlılıkla yoldaşları Denizlerin idamını durdurmak için canları pahasına savaşan ve bu savaşta ölümsüzleşen onları saygıyla anıyoruz. Reformizme karşı cesareti ve cüreti kuşanarak yetmiş bir devrimci atılımını yaratan öncülerimizin devrim mücadelesi bugün hala gençliğin izlediği yolun haritasını oluşturmaktadır. Bu yol aynı cüreti ve aynı cesareti kuşanması gereken gençliğin, e, özgürlük ve zafer için faşizme karşı birlikte mücadele etmesi gerekliliğini işaret etmektedir. Biz de gençlik olarak tarihsel bir rehber olan Kızıldere'de yaratılan birleşik mücadele ruhunu sürdüreceğimizin, büyüteceğimizin ve faşizme karşı birlikte mücadele ederek faşizmi yeneceğimizin sözünü veriyoruz. Kızıldere'de düşen onlar ölümsüzdür.
otuz Mart bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Mahir Çayan ve arkadaşları Tokat'ın Niksar ilçesine bağlı Kızıldere köyünde katledildiler. Yüreği, insan sevgisi, amacı adil, eşit, özgür, insanca yaşayabileceğimiz bir ülke, bir dünyaydı. Onlar ölmedi. Her biri yaşamı uğruna ölecek kadar seven güzel yoldaşlara dönüştüler. Mahir Çayan ve arkadaşlarını saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Işıklar içinde uyusunlar.
Başta Kızıldere'de yaşamını yitiren Mahir Çayan şahsında on devrimci yüreği saygı ve minnetle anıyorum. Anıları her zaman mücadele çizgimizde başarıya götürecek bir ışık olacaktır. Kızıldere katliamının üzerinden tam kırk sekiz yıl geçti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında tam da bugün Mahir Çayan ve yoldaşları Denizlerin idamını durdurmak için canlarını feda ettiler. Denizlerin, Mahirlerin mücadelesi günümüzde de devam ediyor. altmış sekiz ruhu ile bu mücadeleyi büyütmek, faşizme boyun eğmemek, işçisi, emekçisi, gençleri, kadınları ve halkları ile baş kaldırıp faşizmi hep birlikte yeneceğiz. Selam olsun yaşatmak için yaşamından vazgeçenlere.